Hepinize merhabalar. Bugün Magnus Carlsen ile Alireza Firouzja arasında oynanan bir parti inceleyeceğiz. D4'te başlamış Magnus Carlsen. At F6 ve fil G5. Burada C4, at C3 gibi şeyler de oynanabilir. E3 de oynanabilir fil oynanmadan önce. Ama C'deki fil kısıtlanıyor. Kısıtlanmaması için fil G5'ten sonra E3 oynamış Magnus Carlsen. D5, E3, at D2, C4'ü istiyor. Fil hem fil hem at bakıyor. C3. Böyle bir yapı istemiş Magnus Carlsen. C4'ü oynamamış. Evet, burada E ile kırmış. E ile kırmasının nedeni at F1, at E3 sonrası bir manevra. F5 karesine bakıyor olacak. Önemli olan F5 ve D5 karelerine bakıyor olacak. Evet, H6 fili çekmiş. Güzel, beyaz fil güzel bir çapraza baktı. Fil D6, rok, vezir C7 ve fil G3. Fil G3'ü kırdı. Burada H'la da alınabilir, F ile de alınabilir. F ile alınırsa fil at B3, fil D3, buradaki fili kesmek adına. Sonrasında at H4 gibi şeyler oynanabilir. Eğer yerse vezirle keseceğiz. İşte sonra diğer kaleye geleceğiz vesaire vesaire. H da alınmış Magnus Carlsen. H da alınması bence de daha iyi. Çünkü kale E1, at F1, at E3 geleceğiz. Önemli olan F5 ve D5 karelerine bakacağız. H5, kale E1, fikre devam ediyoruz. Burada G5 de oynanabilirdi. G5 piyonu feda da edilebilirdi. Böyle bir atak var. Bu atağı size bırakıyorum. Bu atağa girmeyeceğiz yani. Girsek çıkamayız. Evet, fikre devam edelim. Buradaki atı bence boş boşuna oynadı. Yani oynadı ama yani buralara bakıyor. Çok önemli değil. Ne bir tehdidi var ne bir şey. Uzun rok. Evet, B4, A4 sonrası A5 alan kazanıyor. Evet. Evet, at H4 güçlü olan fili kesecek Magnus Carlsen.
Ve filiyle F5'teki kaleye baktı. Piyonu istiyor. Korudu. Alireza konumu tutmaya çalışıyor. Atı istedik. Kale güzel bir yataya indi. Piyonu istiyoruz. Piyonu tuttu. Diğer kalemiz yardıma geldi. Atı istiyor. Atı kaçtık. A5 ile alan kazanmaya devam. At D6 F5'i yine tutuyor. A6 yeseydi kale A1, vezir A2'den sonra bakın fil de bakıyor. Buraya güzel bir saldırı olurdu. Yemedi. At E3 piyonu istiyor. Hem buraya bakış hem piyonu istiyor. Bu piyonu tutamıyoruz. Bakın, piyon bundan sonra tutulmuyor. Veziri kaçmak zorundayız. Herhangi bir yere yine piyon düşüyor. Bu nedenle veziri en doğru yere oynamış ama piyon düştü. Alireza at E4 oynadı. Bakın atıyla veziri bu sütunu kapattı ve kaleyi istiyor aynı zamanda. Burada Magnus Carlsen bir kalite fedası yapmış. Atı yedik. Bakalım kalitemizi nasıl kazanacağız. Piyonu korudu. B5'te burayı koruduk. Piyonu yedi. Piyonu yedik. Evet. C4 yiyemez. Kale A1. Vezirleri keselim diyor. Kesmiyoruz tabi, bakın aşarak şah istiyoruz. Yine istedik. Tutmasına rağmen. Kale yedi. Veziri yedik. Vezirleri kestik. Kale gitti. Oyun sonuna girdik. Magnus Carlsen'de oyun sonuna girmememiz lazım. At F5, D5, Şah A6'daki piyon yedi. Yine güzel, yine her zamanki güzel kale yataya yerleşti kale. Çatal attı ama bakın burada kaleyi yeseydi, bakın kale ne buraya gelebiliyor ne buraya gelebiliyor. İki piyon, bu iki piyon başımıza dert olacaktı. Ne buraya gelebiliyor. Gördüğünüz gibi bu piyon vezir çıkıyor. O yüzden burada kaleyi yememiş Alireza. Yine şah D6. Atı istedik.
Bir piyonu yedi. Ama buradaki piyon vezir çıkacak. Arkadan tutmaya çalıştı. Tutsa bile vezir çıktık ve burada Alireza terk etmiş. Çünkü bir fil önde, bir kale öndeyiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bu ikinci videom kanaldaki. Hobi olarak yapıyorum ben bu sporu. Biraz amatör olabilirim. Kusuruma bakmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.